Hamınıza salamlar dostlar. Bu gün sizlərlə barabar olduğum klubu göstərirəm. Orda başqa yardımıcıyam. Kluba gələn şey ən birinci kluba gələn kişiləri başqa yardımçı edirəm. 3 dənə. 3 dənə kişi başqa yardımçı eləyəcəm. Yəni ayırara biləyönü. Yani kulübü göstermemeli onu demek için onu demek için yani videonu açtım. Demen bu tez oynayacaksa inşallah eliyeti. Yes, bir şey yaptım Ha, ne dostlar? <laughs> Demen tez atın. Dostlar mega kutulardan 100 yani 100 elmas üstüne kadar çıkabilirmiş. Ben onu bildim. De, ben onu bildim ama internet bana çok zorunda kaldı. Çünkü sal çeşmem. Salımda da nerem danışır. Neyse. Demek kulübü gösteririm. Tamam dostlar, bir dakika dayan, burayı pas hazırlayayım bir onu şey edeyim. Yemek. Dayan, dayan. Kuşakla dayanın. Evet. Bir şey yazdı. Kulübün adı mı vardı? kulüp etiketine bakın. kulüp etiketine bakın demedim. Ben başka yardım istiyorum gördüğün şimdi. Yani kulübe ilk gelen üç kişiyi şey diyeceğim. Merhaba başka yardım Bunun şeyini verdim. Şey. On demiş Все, поймаем. Просто, не видео идет.